Herkese merhaba, ben İdil. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Şu anda İstinye Park'tayım. Böyle kendime çok keyifli bir gün planladım. İlk önce cilt bakımıyla başlayacağız. Şimdi L'Occitane'ın önündeyim. Mutlaka duymuşsunuzdur. Benim böyle içeri girince kendimi seyahatte hissettiğim mağazalardan bir tanesi. Ürünleri çok doğal, Provence bölgesinde, Fransa'da üretiliyor. İlk önce cilt bakımıyla başlayacağız güne. Zaten uzun zamandır da cilt bakımına ihtiyacım vardı. Ondan sonra biraz daha gezineceğiz İstinye Park'ta. Hadi geçelim. Merhaba, hoş bulduk.
Geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız İdil Hanım?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Böyle Tekrar hoş geldiniz İdil Hanım. Bir şey içmek ister misiniz?
Yok, çok teşekkür ederim, çok mersi.
Rica ederim. Önce cildinizi temizleyerek başlayacağız.
Tamam, çok, çok az gözaltı, biraz da pudra var, o kadar zaten.
Tamam. Temizleme için yağ kullanacağız.
Ben bu yağ zaten kullanıyorum. İnanılmaz memnun kaldım. Aslında hep aynı markanın temizleme bezini kullanıyordum daha önce. Temizleme mendilini kullanıyordum. Bu böyle çok kolay çıkartıyor. Çok hoşuma gitti. Ne peki yağ kullanmanın makyaj çıkartırken faydaları?
Hem daha iyi arındırıyor. Makyajınızı arındırmanın dışında cildinizi de temizleme özelliğine sahip. İsterseniz yıkayarak da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz pamukla silerek de kullanabiliyorsunuz. Waterproof göz makyajını da çok rahat çıkartabiliyor.
Yani rimellere falan ben yıkayarak kullandım.
Kullanabilirsiniz.
Böyle yüzüme bolca sürdüm ilk önce. Biraz beklettim akması için. Sonra yıkadım. Bir kere de çıktı.
Evet.
Evet. Çok memnun kaldım. Bayıldım bu ürüne.
Sevindim.
Buraya gelen herkes cilt bakımı yaptırabiliyor değil mi?
Evet, ücretsiz cilt bakımlarımız ve el bakımlarımız mevcut. Her gelen müşterimize istedikleri zaman yapabiliyoruz. Randevulu da yapabiliyoruz. Mağazamıza gelen müşterilerimize de uygulama yapıyoruz.
Süper. Sizin eliniz değmişken ben <laughs> sorayım. Böyle benim göz altlarımda sabahları şişlikler oluyor. Şöyle güzel bir gözaltı kremi bulamadım. Bana bir şey tavsiye edebilir misiniz bugün?
Hemen önerelim. <laughs> Precious serimizin göz çevresini kullanabilirsiniz. İçerisinde bizim özel çiçeğimiz Immortal Ölmez Otu bulunuyor. Ölmez otunun 900 tanesinin esansiyel yağından elde edilmiştir. Gözaltı morlukları renk eşitsizliği için çok iyidir ve ince çizgiler, ilk çizgiler için. Size çok uygundur. Yani ailede ırsi değilse zaten biliyorsunuz bunun her zaman bir çözümü var. Irsi ise sadece hafifletebilirsiniz. Peelingi isterseniz maske gibi de kullanabiliyorsunuz.
Tamam.
Bekletip durulayabilirsiniz. Biz şu anda öyle uygulayalım. En son ne zaman yaptınız peelinginizi?
Geçen hafta yaptım.
Tamam.
Var mı peeling uygularken dikkat etmemiz gereken bir nokta?
Yani normalde banyo esnasında hani biz daha çok, ben daha doğrusu öneriyorum.
Hı hı.
Hani şampuanınızın yanında dursun. Buhardan gözenekleriniz açılıyor. Daha rahat temizleyebilirsiniz. Nasıl cilt bakımına gittiğinizde buhar verirler, gözenekler açılır. Ondan sonra maskeler yapılır. Daha iyi arındırdığı olur.
Aynı mantık. O zaman banyoda tutuyoruz peelingleri.
Aynen.
Süper. Ben hep yemek tarifleri veriyorum kanalımdan. Bugün böyle değişik bir video oldu. Cilt bakımı tarifleri. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bu neyle temizliyoruz?
Burada yüzümüzü yıkama imkanımız olmadığı için temizleme köpüğümüzü bu şekilde yüzümüze incecik sürüyoruz. Biraz beklettikten sonra tonikle arındırıyoruz.
Süper.
Evet, gene içerisinde ölmez otu var.
Bu ölmez otunun özelliği ne?
Ölmez otu dalından koparıldığı andan itibaren ölmeyen, kuruyan ve kendini o şekilde hapseden bir çiçek.
O da Fransa'da herhalde.
Evet, Korsika bölgesinde kendi hasatımızı yetiştiriyoruz. Kokusunun böyle rahatlatma özelliği de var. Güzel kokuyor.
Aynen. Böyle gece yatmadan bununla yıkayıp ondan sonra tertemiz, gerçekten rahatlatıcı kokusu.
Siz yağ kullanıyorsunuz ama köpük de kullanıyorsunuz arada, değil mi?
Ben genelde aslında çok ağır makyaj yapmıyorum. Çok ağır makyaj yapmadığım zaman yıkıyorum, tonikliyorum, işte kremlerimi sürüp yatıyorum. Ama hafta sonu diyelim yemeğe gittim. İşte o zaman maskara sürdüm, yok kalem çektim. O zaman yağ kullanıyorum, yağla temizleniyor.
Köpük de çünkü çok iyi su dengeliyor.
Böyle köpüklü nasıl gözüküyorum acaba bakayım mı? İyi, çok kötü değil.
Köpük hemen iniyor zaten. <laughs>
<laughs>
Arkasında yine haftada bir kere yapacağımız rebalancing maskemiz var.
Tamam.
Bu da gözeneklerinizin en altına kadar nüfuz edip yağı ve kiri temizleme özelliğine sahip ve cildimizi sıkılaştırma özelliğine sahip, dengeleme özelliğine sahip. Görüntüsü kil maskesine benzer ama kil maskesinden daha iyidir. Esansiyel yağlardan gene elde ediliyor. Bitkilerin esansiyel yağlarından, onu da uygulayalım. Bunu da haftada bir kere uygulamanız gerekiyor. En fazla 3 dakika bekletip bol suyla durulamanız gerekiyor.
Süper. Tam duşa girmeden önce mesela o zaman yaparsak.
Aynen. Çok iyi arındırıyor ama. Yani bu ürünü kullandıktan sonra, temizledikten sonra cildinizin daha parlak olduğunu ve daha iyi arındığını hissediyorsunuz.
Şimdi göreceğiz. <laughs> Katılaşıyor mu yüzde?
Yani hani kil maskesi gibi böyle sertleşmiyor.
Ha, süper.
Gene aynı yumuşaklıkta duruyor.
Süper. Çünkü ben o hissi hiç sevmiyorum. Böyle suratı geriliyor insanın maskeler katılaştığı vakit.
Yok, germe hissi vermiyor.
Süper.
Özellikle hani kil maskesi gibi değil diye söylüyoruz o yüzden. Ama görüntüsü ona çok benziyor.
Hakikaten hiç şu an germe hiçbir şey yok.
Evet.
Yüzüme sanki böyle nemlendirici sürmüşüm gibi hissediyorum.
Gözeneklerinizin nefes aldığını hissedersiniz derinizin. Bu normalde suyla temizleniyor. Islak pamukla böyle alacağım. Arkasından toniğinizi geçeceğim.
Tamam. Bu kullandığınız maske sivilceye iyi geliyor mu?
Tabii ki.
Tamam.
Çünkü sebum dengesini dengeliyor cildinizin. Yağ oranını, sebum dengesini dengeliyor. Tekrar.
Hakikaten bir canlandı <laughs> sanki.
Serumumuzu gece gündüz gene aynı şekilde kullanıyorsunuz. Kreminizi de aynı şekilde.
Evet. Yani önce tonik, sonra serum, sonra nemlendirici.
Arkasından serumunu ve nemlendirici.
Şey yapmıyorum. Zaten nemlendiriciyi sürdükten sonra eğer makyaj yapacaksam baz da kullanmıyorum. Direkt artık onun üzerine makyajımı yapıyorum. Bence en güzel bu kokuyor.
Şakayık özleri var içerisinde.
Çok güzel kokuyor. Bunu bazen böyle günde 3-4 kere de kullanıyorum. Fazla mı? <laughs>
Normali sabah akşam. <laughs> O içindeki ışıltıdan dolayı.
Çünkü o kadar güzel kokuyor ki böyle hani gün içinde falan da hadi bir süreyim falan.
Nemsizlik hissediyor musunuz?
Yok, çok hissetmiyorum nemsizlik. Tamam, abartmaya da gerek yok yani, öyle mi?
Bu da nemlendirici kremimiz.
Tamam.
Arkasından da göz çevresi kremimizi uygulayacağız. Göz çevresi kremimizi biraz önce anlatmıştım.
Evet.
Gözaltı renk eşitsizliği ve ödem için. Mesela çok uykusuz olduğunuz için hafif bir şişlik oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Kreminizi uygularken hafif basınç yapıp bırakırsanız şu şekilde hem o ödemi de dağıtmış olursunuz.
Tamam. Yani şöyle şöyle.
Aynen. Kremi uygularken şu şekilde basınç yapıp bırakırsanız daha rahat olur.
Tamam.
O ödemler yayılmış olur. Şişlik de ortadan kalkmış olur. Bu şekilde bastırıp bırakırsanız, bakın çok yoğun değil.
Kırışıklıkları iyi geliyor mu?
Çizgi bakımı için çok iyidir. Gözünüzü kapatırsanız parmağınızda kalanını da en son şu şekilde göz kapağınızda gözünüzün çevresinde sürebilirsiniz. Özel bir ürünümüz var. L'Occitane'ın özel bir ürünü var.
Heh, tamam.
Divine 28 günlük kür diye geçiyor.
Tamam.
Normalde Divine olgun ciltlerin serisidir. Fakat bu 28 günlük programı herkes kullanabiliyor mevsim geçişlerinde.
Yani tam şimdi tamam.
Tam şu an tam da uygun olduğu için anlatacağım size bu ürünü.
Süper.
28 günlük bir kür bu. Sadece akşamları kullanıyorsunuz.
Tamam.
Her biri birer hafta.
Tamam.
Birinci olanı yüzünüzde dairesel hareketlerle masaj yaparak kullanıyorsunuz. Yüzünüzde gözle görünmeyen bir peeling işlemi yapıyor. Ama bu asla kimyasal peeling ya da soyma işlemi değil. Cildinizi arındırma ve temizleme özelliğine sahip. İkinci hafta olan normal krem sürer gibi sürüyorsunuz. Yüzünüzdeki hassasiyeti yatıştırıyor. Kılcal damar probleminiz varsa onları dengeleme özelliğine sahip. Üçüncü hafta olan da yüzde bir sıkılık ve toparlama yaratıyor. Onu da krem sürüş tekniği biraz önce konuştuğumuz gibi ya aşağıya doğru ya yukarıya doğru hangisi doğru, hangisi el alışkanlığıysa o şekilde kullanıyorsunuz. Dördüncü hafta olan da normal kullanılıyor. Dördüncü haftanın sonunda cildinizi ilahi bir cilt olarak size ürün teslim ediyor.
Süper.
Normal olgun ciltler bu ürünü kendi serumu ve kremiyle birlikte kullanıyor. Ama sizin cildiniz daha taze ve iyi olduğu için Pivoan'la birlikte kullanabilirsiniz. Sadece akşamları.
O zaman ben şimdi diyelim yüzümü yıkadım, toniğimi sürdüm. Ondan sonra ilk bunu sürüyorum.
Akşam, evet.
Akşam.
Tonikledikten sonra önce açıyorsunuz, onu sürüyorsunuz. Biraz fazla gelebilir. Bir tanesi çok yoğun gelebilir.
Tamam.
Dekoltenizde ve ellerinizde çok rahat kullanabilirsiniz.
Tamam. Onun üzerine Pivoine serum.
Pivoan serumunuzu ve kreminizi kullanıyorsunuz.
Kremi sürüyorum. Tamam. Tam 28 gün kullanacağım.
Evet, 28 gün bekliyorum.
28 gün sonra geleceğim ama buraya.
Ararım sizi. Süper. Harikaymış. Bakalım nasıl geçecek.
Memnun kalacaksınız.
Her gün de yapacağım, atlatmayacağım. Ben de kendi kendime söz vereyim buradan. Çünkü normalde böyle başlıyorum. Yarıda unutuyorum, bir gün atlıyorum. Yapmayacağım. 28 gün yapıyorum.
En dikkat etmeniz gereken şey hafta başı başlıyorsunuz ve asla aksatmıyorsunuz. Yani atlamıyorsunuz günleri.
Tamam. Okey. Pazartesi günü diyete başlarmış gibi. <laughs> Pazartesi günü başlıyorum o zaman. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elinize sağlık. Ben o zaman ne alıyorum? Şu köpük alayım.
Köpüğünüzü alıyorsunuz.
Gözaltı alayım.
Göz çevresi alıyorsunuz. Bir de mist alıyorsunuz.
Mist alıyorum.
Evet.
Bir de bundan alıyorum.
Bir alıyorsunuz.
Ondan sonra 28 gün sonra sizi arıyorum. <laughs>
Tamam.
Çok güzel geldi. Gerçekten böyle bir rahatladım, ferahladım. Şimdi biraz kitap bakacağım. Bakalım yeni yemek kitapları neler çıkmış. Biraz Ali'ye de kitap bakacağım. Hadi gelin birlikte kitapçıya gidelim. Tahmin ediyorsunuzdur ki ben zaten yemek kitaplarını bayılıyorum. Çoğu da var. Ama şimdi şöyle bir bakayım yeni bir şeyler çıkmış mı? Çok tatlı değil mi bu kitap? Şimdi elime geldi. Böyle çizimlerle göstermişler. Çok hoşuma gitti benim. Evet, bunu alıyorum. Kiminmiş? Anahita Kamali ve Florian Böhm. Cookbook Book. Daha önce görmemiştim ben bunu. Bunu aldık. Başka bakalım. Aa, şuna bir dakika, şunu göstereyim. Burada Breaking Bad var. Bu kitabı gördünüz mü bilmiyorum. Breaking Bad'i mutlaka izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de hemen şu anda alın DVD'sini ya da Apple Store'dan alın, izleyin. İnanılmaz inanılmaz güzel bir dizi. Onun yemek kitabını yapmışlar. Bakalım içinde neler var. Ve de tabii ki araba. <laughs> Şimdi artık böyle günümü güzel noktalamak için sinemaya gideceğim. Hadi gelin birlikte bakalım hangi filmler varmış. Şöyle güzel bir film seçelim. İki film arasında kaldım. Bridget Jones'u zaten izlemiştim. Trendeki Kızı çok merak ediyorum. Ve de İkimizin Yerine'yi çok merak ediyorum. Zaten İkimizin Yerine büyük ihtimalle gazetelerde görmüşsünüzdür. Şu anda herkes ondan konuşuyor. Galiba ben de onu izleyeceğim. Şimdi biraz aşağı ineceğim. Biletimi alacağım. Kendime güzel bir popcorn alacağım. Şöyle güzel bir film keyfi yapacağım. Bileti aldım. Şimdi aşağı iniyorum. İkimizin Yerine'yi izleyeceğim. Bugün benim için çok keyifli bir gün oldu. Böyle kendime bir gün ayırmış oldum. Cilt bakımına gittim, kitaplara baktım. Şimdi tek başıma sinemaya gidiyorum. Tek başıma sinemaya gitmeyi zaten bayılıyorum. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Farklı vlog önerileriniz varsa, gitmemi istediğiniz yerler varsa onu videonun aşağısına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Beneath you as you fly by. Dancing on a cloud, it lifts you high, high, high. Your troubles blow away.